Evet. Lan şşt, kavga etmeyin. Şimdi şu yazdığım yazının üstünden bir tur geçeyim. Kızdırmış mı seni? Oğlum seni var ya seni. Seni kızdırdı mı seni? He. Seni kızdırdı mı seni? Değil mi? <laughs> Lan şerefsiz. Dur sonra severim seni. Şu işimi beğeneyim. Hop. Oh ayağım. Lan kramp girdi. Biraz çapraz atıyor bu sanki. Ha? Olsun. Biraz değişik oldu ya. Ha? Lan kötü yazdık ananı.
Selamünaleyküm.
Oo Çino Reis. Ne yapıyorsun?
Yusuf abi sen.
İyi. Şuraya bir kat atıyorum ya. Biraz kötü yazdım ya. <laughs> Biraz değil, bayağı bir kötü yazdım. Neyse yapacak bir şey yok. Oğlum boya da sağlam atıyor ha. Sen ne yapıyorsun?
Marketten geliyorum.
Marketten mi geliyorsun? Oğlum bunun... Ha. Neyse yapacak bir şey yok ya. Okul yok muydu?
Okula gittim. Sonra markete gittim. Vardı.
Ha. İyi. Nasıl gidiyor?
Güzel. Normal yani her zamanki.
Sıkıntı yok değil mi? Lan ne kadar kötü bir ev oldu ya.
Altı güzel olmuş da.
Nasıl moruk?
Altı güzel de diğeri biraz garip.
Diğerleri biraz cortladı. Çok bitişik ya. Ya şu şeyleri de boyayalım seninle. Şuraya aptal saptal yazılar yazmışlar moruk. Onları kim yazdı? Ha?
Bilmem ki.
Hangi aptal yazdı?
Şunları değil mi?
Aha. Aptal adam.
Ben abi ben çek.
Yo istiyorsan al çek. Sıkıntı yok. Kafana gider. Bak bunu komple boyamaya gerek yok. Şimdi ne yazıyor?
Şurada otuz bir falan yazıyor.
Ne? Abla kötü yazıları siliyoruz. Aptal aptal şeyler yazmışlar. Onları siliyoruz. Tamam. Şuradan çek.
iki bin on altı iki bin on yedi Prime kadro.
Ne kadro?
Prime.
Ne kadrosu?
Futbol.
Ha, sizin kadro mu?
Yok. Arif abi.
Ha.
Arif Özcan, Beytullah, Özgür.
Ha, iyi. Bunlar. Nereye yazayım o şeyi?
Neyi?
Aynı yazıyı bir daha yazacağım. Şuraya, şuraya yazayım mı?
Bilmiyorum. Neresi?
Şuraya. Ne diyorsun?
Olur. Bu ne?
Ben de anlamadım ne olduğunu ya.
Şunları silelim mi?
Yok yok kalsın ya. Nereye ne yazalım? Kim yazmış oğlum? Başkı maşkı yazmışlar buraya. Kim yazmış? Mahallemizde şey mi var? Çöp dökmeyin. Neyse şuraya yazalım.
He.
Lan. Altı H. Şuraya bir de bir reklamımızı yapalım değil mi? Reklam yapmadan olmaz.
Hesabın ismini değiştirme sonra ama.
He? Yok değişmeyeceğim daha.
Hesabın ismi. Ne? En sonki neydi?
En sonki yok, en sonki bu moruk.
En son Hanebi dokuz mu neydi?
Eh. Ben grafitici değilim ama size şöyle bir Çin'e yazalım. Ne yazalım başka? Al bir tane de sen yaz ya.
Bilmem. Ne yapayım? Şurada yine kırk altının üstüne geçeyim mi?
Kafana göre. Kafana göre. Ya ona dokunma ya. Kendin bir şey yaz. İstediğin yere seç beğen yaz bir şey.
Ne yazayım?
<coughs> Sen onu düşüne dur. İki saniye ben şuna bir hashtag yapayım. Madem şunu yazamadık. Al sana hashtag. Böyle daha güzel olur. Al.
Sen söyle ben yazayım ya. Aklıma hiçbir şey gelmedi.
Moruk kendi şeyine bırakıyorum. İyi abi seni sormalı. Nasıl gidiyor? Ee ortalama ya. Öyle mi? Aa ona bir şey diyemem şimdi. <laughs> O Beşiktaş'tı abi doğuştan. O doğuştan Beşiktaş'tı. Bir ara caydırmaya çalıştılar da. Yok yok. Ne diyor Çınar?
Biz hatamızın farkına vardık.
Ulan Çino, ulan Çino. Oğlum sana Orhun kitabelerini yaz demedik ya. Alt tarafı bir yazı yazacaksın lan. Yaz kafana göre bir şey yaz işte. Ha Mustafa abi.
Benim aklıma hiçbir şey gelmedi.
Bir tane erik ye. Aklın başına gelsin. Ha. Bunun altına iki tane çizik atayım. E. O zaman yazmıyorsan kapatıyorum moruk. Başka yere yazarız. Aklımıza gelince yazarız.
Geri zekalılar ya. Aptallar ya. Mal mal şeyler yazmayı ne kadar çok seviyorlar ya. Al bakayım şu kamerayı. Evet, şuradan geçelim.
Ama ben zannediyorum biraz daha duracak. Yok yok. E, askerlik Muhammed ne yaptı?
Güzel olmuş be.
Kurumuş ya.
Hmm. Ne diyorsun?
Güzel. Grafitici olur senden.
Yok lan ne kadar. Adamlar neler yapıyor Çınar. Bir görsen kafayı yersin. Bundan kafayı yersin yani. Kediler nereye gitti lan?
Aldılar ya.
Al bunu.
Yok yok. Aldılar şekilde.
Kim aldı?
Sahiplendirdiniz ya.
Onu demiyorum. Oğlum Ümitcan bugün bir tane kedi getirmişti. Bir tane anne, beş tane yavru. Aynı bizim verdiğimiz boyutta. Oğlum dedim nereden getirdin lan sen bunları dedim. Dedim götür geri. Diyor ben bunu diyor eve bakacağım diyor. Ya manyak herif. Kendine bakamıyorsun. Evde kediye bakacaksın.